Amway'e nasıl üye olunur? Uygulamalı anlatım. Merhaba, Amway'e nasıl üye olacağınızı ve üyeliğin sağladığı avantajları anlatacağımız yeni bir videoyla karşınızdayız. Üyelik işlemlerini ve alışverişlerinizi bilgisayarınızın web tarayıcısı üzerinden veya cep telefonunuzdan kolayca yapabilirsiniz. Amway üyeliği ücretsiz olup zorunlu bir alışveriş veya satış kotası kesinlikle yoktur. Ayrıca Amway üyeliği, Amway'in Türkiye piyasasına sunduğu orijinal ürünlere indirimli şekilde erişim sağlamamıza ve bizlere sunduğu iş fırsatlarından yararlanmamıza olanak sağlıyor. Şimdi Amway'e nasıl üye oluyoruz bakalım. Öncelikle w w w nokta amway nokta com nokta t r adresine giriş yapınız. Ana sayfanın üst kısmında yer alan Online Yeni A S G Müşteri Kaydına tıklayınız. Ardından A S G olarak kaydolun butonuna tıklayınız. Amway serbest girişimci olarak kaydolduğunuzda daha yüksek indirim oranlarından yararlanabilir. Amway ürün ve sistem eğitimlerini izleyebilir, Amway'i iş fırsatına çevirebilirsiniz. Bu bölümde kişisel bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, isminizi kimliğinizdeki şekliyle ve Türkçe karakterlerle yazmanızdır. Amway web sitesi güvenliğiniz için e-devlet bağlantısı ile bilgilerinizi teyit edecektir. Örnek bir isim yazarak kaydımıza başlayalım. Burada daha önce Amway serbest girişimciyseniz ve kaydınız bir sebepten dolayı düşmüşse, ilk kutucuğu işaretleyerek önceki A S G numaranızı yazmalısınız. Bir ortakla birlikte Amway serbest girişimcisi olmak istiyorsanız, ikinci kutucuğu işaretleyip diğer kişinin bilgilerini eklemelisiniz. Amway'den kazanacağınız ödemelerin hesabınıza aktarılması için üçüncü kutucuğu işaretleyerek banka hesap bilgilerinizi girmelisiniz. Prim ödemeleri hakkında daha fazla bilgi almak için Instagram hesabımızdan veya ekrandaki telefon numaramızdan bizimle irtibata geçebilirsiniz. Size uygun olan seçenek veya seçenekleri işaretledikten sonra Devam ediniz butonuna tıklayın. İkinci adımda kargo ve fatura adres bilgilerini girmelisiniz. Burada biz temsili adresler giriyoruz. Bu adımda cep telefon numaranızı giriniz. Başına sıfır eklememeye dikkat ediniz. Son adımdaysa sponsorunuzun yani bizim serbest girişimci numaramızı dokuz yüz on altı elli üç sıfır dört olarak girip arama işaretine tıklayınız. Karşınıza Sarp Granit Temür çıkmış olmalı. Tüm bilgileri girdikten sonra kaydı tamamla butonuna tıklamalısınız. Tebrikler, kayıt işleminizi gerçekleştirdiniz. Şimdi sepetinize ürünler ekleyerek güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Amway ürünleri veya iş fırsatı hakkında bilgi almak için bizimle ekrandaki iletişim bilgilerimiz üzerinden irtibata geçebilirsiniz.